Evet. Guri Emir tam karşımızdaydı. Timur'un türbesi ve külliyesini gezdik. Farsça'da kralın mezarı anlamına geliyor Guri Timur. Timur'un torunu Muhammed Sultan tarafından 1404'te yapılmış bu mezarlık. Burada Semerkant'ta önemli insanların da mezarları var. Mesela Maturidilik'in kurucusu olan İmam Maturidi'nin mezarı burada. İmam Buhari'nin mezarı burada gene. Bu arada şunu da söyleyelim. Bakayım yüzüğü var mı elinde? Evet. Elinde yüzüğü var Timur'un. Bu Timur'un yüzüğünde şöyle yazıyor. Rasti Rusti. Yani kurtuluş. Yine ek bir bilgi vereyim bu heykeline bakarken Timur'la ilgili. Amerikalı şair yazar Edgar Allan Poe 17 yaşında Timur'u anlatan kurgusal bir şiir yazıyor. Ve bu şiir 1822'de bu şiir içinde olduğu şiirler kitabı da yayınlanıyor. Bu kitapta Timur'u şöyle tanımlıyor. Timur diyor insan olduğuna hayıflanan bir tanrı kraldı. Yani onun bir tanrı kral olduğunu söylüyor Edgar Allan Poe.